Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan sizinle ve bizimle birlikte konuşacağız. Kendisi milletvekili olmadan önce dış politikayla ilgili, stratejiyle ilgili önemli bir kuruluşun başındaydı. Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Bugün Gaziler Günü aynı zamanda. Bugün resmi etkinlikler ve merasimler de olduğu için, anma merasimleri de olduğu için gazilerimizi misafir edemedik. Ama haftadır bu zaten. Hafta boyunca kendilerini programımızda misafir edeceğiz ve millete ve memlekete seslerini duyuracağız. Sinan Bey, dış politika son derece karışık, yoğun. Başbakan Amerika'ya gidecek. Ondan önce <clears throat> Arap Baharı diye adlandırılan bir tur attı. Bu konuda söylemek istedikleriniz neler efendim?
Şimdi izin verirseniz tabii bugün anlamlı bir gün. İki açıdan anlamlı bir gün. Kısaca değinmek istiyorum. Öncelikle aziz şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Bugün PKK ile pazarlıkların yapıldığı bir günde, yapıldığı bir dönemde şehitlerimizin aziz hatırasına yapılan bu saygısızlığı burada şiddetle kınadığımı ifade ediyorum. Yine aynı şekilde Gaziler Günü, Gaziler Haftası ve gazilerimiz maalesef ikinci adeta bir üvey evlat muamelesi görür bir noktaya gelmişlerdir. Bakınız, her şeyin bir karşılığı vardır. Her şeyi bir şekilde telafi edilebilir. Ama canını bu memleket için vermiş insanlara yapılan saygısızlıklar, canını, vücudunun herhangi bir parçasını bu memlekete vermiş insanlara, insanların karşısında biz ne yapsak azdır. Dolayısıyla bir an önce ama bir an önce şehitlerimizin aziz hatırasına bu tür saygısızlıklara son vermemiz lazım.
Hangi hareketi saygısızlık olarak değerlendirdiniz? Televizyonları yeni açanlar olabilir, yineler misiniz?
Elbette terörist başına sayın diyen, terörist başına önderlik diyen, teröristlerle pazarlık yapılan, teröristlerle pazarlık yapan bu anlayış elbette ki gazilerimizi ve şehitlerimizin aziz hatıralarına büyük bir saygısızlıktır.
Ama bunu efendim işte akacak kan duracaksa bu tür görüşmeler yapmanın bir sakıncası yoktur şeklinde değerlendirenler de var.
Bu muhakkak vardır, muhakkak vardır. Ancak şunu ifade etmek lazım. Elbette ki kan dursun diye görüşmeler yapılabilir ama siyasi görüşmeler yapılamaz.
Evet.
Görüşme nasıl yapılır? Milli İstihbarat Teşkilatı istihbarat amaçlı görüşme yapabilir. Ama başbakan adına orada bir pazarlık masasına oturamaz.
Biz demiyoruz ki efendim oturalım evde hiçbir şey yapmayalım. Biz diyoruz ki PKK ile terör örgütüyle pazarlık yapmayalım. Siyasi irade adına pazarlık yapmayalım. Ve şunu da ifade edeyim. Bu tür şeyleri tabii biz aslında konuşmak dahi istemiyoruz. Ancak zamanında biz terör örgütüyle pazarlık yapılıyor dediğimizde bize bunları söyleyenler şerefsizdir demişti Sayın Başbakan. Şimdi kimin ne olduğunu yüce halkımızın takdirine bırakıyoruz. Çünkü bu görüşmeler artık ispatlanmıştır. Ve bu görüşmeler ispatlandığına göre Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı o ifadeleri kullananların şimdi o ifadeleri nasıl taşıdıklarına da milletimizin bakması lazım. Bu hadisenin birinci tarafı. Ve şunu da ifade ediyorum. Ben Türkiye'de şehitlerimize ve gazilerimize yeterince sahip çıkılmadığı kanaatindeyim. Biz bir çalışma başlattık. İnşallah bunu meclis gündemine de getireceğiz. Dünyada biraz önce bahsettiğiniz bir strateji merkezinin başkanıydınız dediniz.
Evet.
Ben bu görevimi hala sürdürüyorum. Ve bu strateji merkezimizi de milletimizin emrinde hala çalıştırmaya devam ediyoruz. Biz dünyadaki bütün neredeyse ülkelerin şehitlere ve gazilere, tabii birçok literatürde, birçok ülkede şehit kavramı yok ama buna benzer kavramlar var. Literatürünü tarıyoruz, onların gündemini tarıyoruz, onların hangi hakları verdiğini, hangi kanun hukuksal düzenlemeleri yaptığını tarıyoruz ve inşallah bunu da bundan yola çıkarak şehitlerimize ve gazilerimize çok daha fazla haklar tanıyan, çok daha onların önünde saygıyla eğilmemiz gereken yeni bir düzenlemeyi de inşallah meclis gündemimize getireceğiz.
Bu önemli bir haber aslında. Yani Milliyetçi Hareket Partisi kurumsal yapısı içinde mi bu çalışma yapılıyor, yoksa siz kişisel olarak mı böyle bir çabayı partinize sunacaksınız?
Elbette şimdi zaten milletvekilleri kişisel olarak bir takım çalışmaların yaparlar, getirirler, partinin gündemine sunarlar ve partiyle beraber meclise sunarlar zaten.
Evet.
Bu hiyerarşik düzen içerisinde biz de bu çalışmayı yapıyoruz. Bir ikinci husus daha var. Bugün eğitim öğretim yılına başlıyoruz biliyorsunuz. Ben bütün öğrencilerimize yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Bütün öğretmenlerimize, o çilekeş öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Ve bir hususun daha altını çizmek istiyorum. Hükümet verdiği sözü tutsun. Atanamayan öğretmenlerimiz var. Hükümet çok daha fazla sayıda öğretmenimizi atayacağını ifade etmişti.
Evet.
Ama hükümet seçim vaadi olarak kaldı bu. Bu sözünü hala tutmuş değil. Hükümeti de bu sözünü tutmaya davet ediyorum.
Yani şimdi değil, ne zaman tutacak? Okullar açılıyor işte diyorsunuz öyle.
Okullar açıldı. Bugün okullar açıldı.
Demek ki bu kadar herhalde.
Öğrencilerimizin
Söz bu kadarlık olamaz mı yani? Hani
sorunları var. Binlerce sorunları var. Öğretmenlerimizin sorunları var. Öğretmen bulamayan okullarımız var. Ve hükümetin sözü var. Bu hükümet demiyor mu ki biz verdiğimiz sözü tutuyoruz? Buyurun.
Niye tutmadınız sözünüzü?
Canım atadık işte demiyorlar mıdır yani?
Seçimlerden hani nerede? Diyorlar ama rakam vermiyorlar efendim.
<laughs> Diyorlar. Evet.
Gelsinler bu milletin huzurunda kaç öğretmen atayacakları sözünü verdiklerini ve kaç öğretmen atayabildiklerini buyurun burada gelsin milletin huzurunda söylesinler.
Tabii hatırlamayan olabilir. Sizden öğrenelim efendim. Hani <laughs> ne demişlerdi, ne kadar oldu?
Efendim 55 bin atama sözü vardı.
Var mı? Evet. Evet.
Bu rakamın hiç yarısına bile ulaşılamadı. Dolayısıyla gelsin Milli Eğitim Bakanımız o milli sözünü nasıl eğitimden çıkardığını burada açıklasın. Milli eğitimi nasıl bir anlayışla milli olmaktan çıkardıklarını da gelsin söylesinler. Efendim Milli Enerji Bakanlığı demiyoruz biz. Bazı konular var ki hassasiyet arz ediyor.
Evet.
Milli Enerji Bakanlığı diyor muyuz? Milli Tarım Bakanlığı diyor muyuz? Demiyoruz. Ama ne diyoruz? Milli Eğitim Bakanlığı. Eğitimin milli olması gerekiyor. Ama bu hükümet içerisinde Türk olan, içerisinde milli olan her şeye düşmanlık beslediği gibi bu...
Ama çok ağır konuştunuz Sinan Bey. Bu hükümet içerisinde Türk olan ve milli olan her şeye düşmanlık besliyor dediniz.
Hiç ağır konuşmadım efendim. Her şeye düşmanlık besliyor ve ben Anayasa Komisyonu üyesiyim aynı zamanda. Bu hükümetin göreceksiniz ilk icraatlarından birisi anayasadaki Türk kelimesini çıkarmak olacaktır. Nasıl ki eğitimdeki milli kelimesinden rahatsızsa bu hükümet, anayasadaki Türk kelimesinden de rahatsızdır. O sebeple de bu hükümet şehit ve gazilerimize daha fazla haklar tanıyacağına terör örgütüyle pazarlık yapıyor. Dolayısıyla da bu hükümetten milli hiçbir şey beklemiyoruz. Bu hükümetten Türk adına hiçbir şey beklemiyoruz. Çünkü Türk'ten rahatsız bu hükümet.
Ama çok ağır konuştunuz.
Milliden rahatsız bu hükümet.
Bunu bir altyazı olarak tutacak şimdi arkadaşlarımız. Bu hükümet Türk kelimesinden rahatsız dediniz.
Efendim buyursun tutsunlar. Türk kelimesinden rahatsızdır. Anayasa çalışmaları geldiği zaman lütfen o çalışmalar esnasında beni bir kez daha davet ediniz ve bana sorunuz. Efendim siz iddia etmiştiniz bu hükümet Türk kelimesinden rahatsızdır demiştiniz. Hiç rahatsız değil. Anayasada Türk kelimesi duruyor deyiniz. Ben de buradan özür dileyeyim hükümetten. <laughs>
Şehitler üzerinden politika yapmayı bırakın.
Ama tersi olursa da hükümet bu milletten özür dilesin.
Şehitler üzerinden politika yapmayı bırakın. Bıktık artık demiş Yusuf Ziya Kara. Biraz önce söyledikleriniz şehitler üzerinden politika yapmak mı? Veya gaziler üzerinden.
Efendim bu memlekette şehitlere saygı, gazilere sahip çıkmak, politika yapmak mıdır Allah aşkına? Elinizi vicdanınıza koyun. Biz diyoruz ki şehitlerimize sahip çıkalım, gazilerimize sahip çıkalım, şehidimizin ailesine sahip çıkalım. Biz işimizde gücümüzdeyken millet olarak belki de bir ailenin tek evladı şehit olmuş, onun annesi babası ne durumdadır? Bunu ifade etmek bizim görevimiz değil midir milletvekili olarak?
Bu galiba şu söylediğiniz için söyledi. Efendim pazarlık yapılıyor. Şehitler gününde, gaziler gününde terör örgütüyle pazarlık yapılıyor.
Yapılmıyor mu?
Bilmiyorum.
Gazetelere Yusuf Ziya Bey pazarlıklar yansımadı mı?
Yusuf Ziya Kara'ya soralım. Evet.
Hükümet çıkıp yalanlayabildi mi? Terörist başına sayın demedi mi bu hükümetin temsilcisi? Başbakanı temsilen buradayım demedi mi? Zaten başbakanı da daha önce sayın dememiş miydi? Önderlik kelimesi kullanılmadı mı? Bunları biz mi uyduruyoruz Allah aşkına?
Canım siz de çok iyi bilirsiniz ki Sinan Bey, yani şimdi o adamın ağzından bilgi almak için biraz böyle psikolojik olarak inanmasanız da yalandan da olsa onun hoşlanacağı, onun duymaktan hoşlanacağı şeyler söylersiniz.
Artık bu milletin, efendim Allah aşkına bir devlet ciddiyeti olur. Orada konuşan kişi bir mahallede koyun pazarlığı yapmıyor ki, affedersiniz. Konuşan kişi bu ülkenin başbakanı adına konuşuyor. Başbakanı adına konuşan da Milli İstihbarat Teşkilatımızın başkan yardımcısı, müsteşar yardımcısı. Evet. Şimdi böyle bir şey olabilir mi?